Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş, partisinin İstanbul İl Başkanlığı'nda basın toplantısı düzenledi.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı olarak ilk kez kameralar karşısına geçme fırsatı bulduk. Covid-19 pandemisi süresince bu fırsata pek haiz olamadık. Ortam rahatladığı an itibariyle karşınızdayız. Bundan sonra sürekli olarak basınla buluşmalarımıza, fikirlerimizi beyan etmeye devam edeceğiz.
Hüseyin Baş açıklamasına Profesör Doktor Haydar Baş'ın 14 Nisan'da Hakk'a yürümesine dikkat çekerek başladı.
Merhum Genel Başkanımızı huzurunuzda tekrar anmak isterim. Arayan, yanımızda olan, başsağlığı dileyen, desteklerini belirten tüm dostlarımıza tekrar huzurlarınıza teşekkürü bir borç bilirim. Aynı zamanda bu vesileyle Türk milletinin de başı sağ olsun dileklerimi iletiyorum.
Bağımsız Türkiye Partisi'nin Türkiye'nin bağımsızlığının teminatı olduğunu ifade eden BTP lideri Hüseyin Baş, çalışmalarına aynen devam edeceklerini söyledi.
Zor günler yaşadık. Bizim için acı günlerdi. Ancak biz çalışmalarımıza Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı ve geleceği için devam etmekteyiz. 2002 ruhuyla 2020 yılında tüm çalışmalarımız tüm hızıyla, tüm gençlik teşkilatımız ve tüm teşkilatımız aynen devam etmektedir.
Türkiye siyasi tarihinin en genç parti genel başkanı olan Hüseyin Baş, basın toplantısında gençlere de seslendi.
Evet, biz genciz, dinamiyiz, çağdaşız, medeniyet sahibiyiz ama tüm kültürümüze bağlı, tüm medeniyetimize bağlı, tüm tarihimize bağlı, tüm değerlerimizi üzerimizde taşıyan ciddi bir birikime sahip insanlarız. Ve tüm Türk milleti de, tüm Türk gençliği de bu anlayışa sahip bir durumda olduğunu biliyoruz. Bu noktada gençlere bir cümle sarf etmek istiyorum. Bir hayalin var, o hayali beraber gerçekleştireceğiz.
BTP lideri Hüseyin Baş, koronavirüs sürecinde pek çok devletin vatandaşlarını ekonomik olarak ayakta tutmak için uygulamaya koydukları vatandaşlık maaşı üzerine de konuştu.
Bugün tüm dünyanın, tüm ekonomistlerin, tüm iktisatçıların vatandaşlık maaşından bahsettiğini görüyoruz. Bu ilk defa Bağımsız Türkiye Partisi merhum Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş tarafından kaleme alınan milli ekonomi modelinde bahsedilen bir projedir. Vatandaşlık maaşı projesi. Esasında tam da bugünler için bahsedilmiş bir projedir. Bu noktada haklıya hakkının teslim edilmesi adaleti şiarıyla tüm ekonomistleri, tüm iktisatçıları ve tüm dünya insanlarını bu duruşa davet ediyorum.
Ve toplumun kanayan yarası, kadına karşı şiddet. Hüseyin Baş basın toplantısında bu konuya da değindi ve dikkat çekici ifadeler kullandı.
Bize ne oluyor ki ilk defa kadına en erken seçilme hakkını veren bir ülke olarak Kadına en büyük değeri veren bir kültür, medeniyet mirasını almış bir millet olarak ne oluyor da biz bu kadınlara bu kadar şiddetli bir tavır sergileyebiliyoruz? Ne oluyor ki bu kadar rahatlatabiliyoruz bu insanları? Esasında burada bu konunun çözümü için iki farklı duruş açısı vardır, bakış açısı vardır. Birincisi kadının kendini güvende hissetmesi gerekmektedir. İkincisi bu şiddeti uygulayanın da aynı derecede kendini güvende hissetmemesi gerekmektedir. Biz vatandaşlık maaşını eğer toplumların bir arada kalabilmesi ve temel hak ve hürriyeti olarak değerlendirebiliyorsak ve bunu bir çözüm olarak gösterebiliyorsak bütün dünya olarak bugün kadına verilen ev hanımı maaşını da yine merhum Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş'ın projelendirdiği gibi ev hanımı maaşıyla da kadınlarımıza güven tesis etmemiz gerekiyor. Biz devlet olarak iktidar olduğumuz gün kadınımızın arkasında olacağız. Ona ekonomik bağımsızlığını temin edeceğiz. Ona temel hakkını ve özgürlüğünü gerçekten bizler için çok kıymetli olan annelerimize, kardeşlerimize, hanımlarımıza gereken kıymeti temin edeceğiz. Bunun yanı sıra bu şiddeti uygulayan, dilimizin varmayacağı derecede hunharca hareket eden insanlara da gerekli adaleti sağlayıp gerekli cezalandırmayı yapacak hukuk sistemini oturtmayı kendimize bir borç biliyoruz. Biz bundan sonra hiçbir kadınımızı da ezdirmeyeceğiz. Hiç kimseye de onları ezmeleri için müsaade etmeyeceğiz.
Baro sistemini değiştirme hazırlıkları da Hüseyin Baş'ın gündemindeydi.
Tek devlet, tek vatan, tek millet, tek bayrak diyen bir iktidar algısı, bir iktidar düşüncesi bugün size ne oluyor da çoklu baro diyorsunuz? Biz Bağımsız Türkiye Partisi olarak tek baro diyoruz ve bunun arkasında olduğumuzu buradan tekraren bir hukukçu kimliğimle söylemek istiyorum.